Free Teknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Asus D S L N on yedi U modemin tivibu ayarları hakkında bilgi vermeye çalışacağız. Tivibu ayarları için arkadaşlar öncelikle modemimizin arayüzüne girmeniz gerekiyor. Modem arayüzüne Ethernet kablosu yardımıyla girebilirsiniz ya da wireless üzerinden kablosuz ağları taratarak modem arayüzüne ulaşabilirsiniz. Web tarayıcınızın adres satırına yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta bir yazarak web arayüzüne ulaşabilirsiniz Asus modemlerde. Yazıyoruz ve Enter butonuna basıyoruz. Karşımıza kullanıcı adı ve şifre soran bir ekran gelecektir. Bu ekranda kullanıcı adımız küçük harflerle admin olacak. Yine şifremiz küçük harflerle admin. Oturum aç butonuna basıyoruz. Daha sonra modemimizin arayüz ekranı geliyor arkadaşlar. Bu ekranda isterseniz modem ayarlarınız boşsa modem ayarlarınızı yapılandırabilirsiniz ileri butonlarına. Modem ayarları konusunda daha önce bilgi vermiştik. İsterseniz sağ üst köşedeki linkten modem ayarları hakkında bilgi alabilirsiniz ya da aşağıdaki linkler butonuna bas bırakırım. Modemin D S L N on yedi modemin kurulum işlemlerini yapabilirsiniz arkadaşlar. Asus modemlerde genel kurulum aynı şekildedir. Yine aynı kurulumu diğer Asus modeller için de uygulayabilirsiniz. Ben kurulumu yapmayacağım. Direkt modemin tivibu ayarları hakkında bilgi vermeye çalışacağım. Yukarıdaki ekrandan ana sayfaya geri dön butonuna basıyorum. Eğer işlemi kablosuz olarak yaptıysanız, yani modeminizin arayüzüne kablosuz olarak girdiyseniz bu aşamada bağlantınız kesilecektir. Bu nedenle eğer varsa evinizde bir bilgisayar ve Ethernet kablosu, bu işlemi Ethernet kablosu üzerinden yapmanızı öneriyoruz arkadaşlar, bağlantınızın kesilmemesi için. Eğer bağlantınız bu aşamada kesilirse az önce yazmış olduğunuz şekilde kablosuz ağları tarattırarak yeni kablosuz ağ adı ve şifrenize bağlantı yapmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi kablosuz ağ adımız ve şifremiz değişti. Şimdi modemimizin arayüzü geldi arkadaşlar. Bu ekranda son derece kolay bir işlem var. Ekranın sol tarafında yerel ağ bağlantısını tıklıyoruz öncelikle. Açılan ekranda I P T V bölümüne geliyoruz arkadaşlar. Bakın burada yerel ağ I P'si, D H C P sunucusu, rota ve I P T V bölümü var. I P T V ekranına basıyorum. Bu ekranda arkadaşlar Choose I P T V S T P port bölümü var arkadaşlar. Burayı hayır bölümünden I P T V'miz yani tivibu modemimizi hangi porta bağlayacaksak bunu seçmemiz gerekiyor. LAN bir, LAN iki, LAN üç, LAN dört portlarımız var gördüğünüz gibi. Ben LAN bir portuna bağlayacağım. Bu işlemi yaparken dikkat edin. Bazen kurulum yaparken ya da daha şu anda dolu olabiliyor LAN portunuz. LAN portlarınızdan hangisi boşsa ve Tivibu'nuzu hangi porta bağlayacaksanız o portu seçmeniz önemli. Bu ayarı yaptıktan sonra da Tivibu'nuzu LAN portuna bağlamanız da önemli. Buradaki ayarlarda hangi LAN portunu seçtiyseniz Tivibu'nuzu da o LAN portuna bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. LAN bir portuna bastım, ayarladım. LAN bir seçeneğini seçtim buradan. Daha sonra uygula butonuna basıyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz.
Evet, LAN portuna artık bir köprü oluşturmam gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra buradan W A N bölümüne geliyorum. Gördüğünüz gibi şu anda bu bölümlerimiz boş. I P T V'miz seçeneklerinde aktif değil. Sadece internet bölümümüz aktif. Hemen buradan aktarım modu bölümünden kullanmış olduğunuz tarifeniz, yani kullanmış olduğunuz internetiniz hangisi ise A D S L ya da V D S L'e göre ayar yapmanız gerekiyor. Bizim kullanmış olduğumuz tarifemiz V D S L olduğu için V D S L seçiyoruz. Burada Service Unit bölümünden internet bölümünü seçmiyoruz ve buradan köprü modlarından birini seçiyoruz. Köprü birinci köprü modunu seçelim. Çünkü bir tane köprü oluşturacağız buraya. I P T V'miz için. Etkinleştir seçeneğini seçiyoruz. Tekrar diyorum. Aktarım modundan A D S L ya da V D S L'e göre seçeneklerden bir seçenek seçiyorsunuz. Kullanmış olduğunuz tarife A D S L ise A T M, V D S L ise P T M olarak seçmeniz gerekiyor. Service Unit bölümünden Bridge modu seçtim ve birinci seçeneği seçtim. Etkinleştir bölümünden evet diyorum. Buralarda herhangi bir değişiklik yapmıyorsunuz. I P v dört kalıyor. Burada sekiz yüz iki bir Q bölümünde yine evet diyorsunuz. V LAN I D bölümüne de elli beş yazıyoruz arkadaşlar. Tivibu'da I P T V'mizin çalışabilmesi için değerlerimiz sıfır elli beştir. Bunu bu şekilde yazarak kaydete basıyoruz. Yine ayarlarımız kaydedilirken bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Tivibu için sekiz yüz iki bir Q enable olarak evet geldi. V LAN I D'miz geldi. Burada bridge modu aldığımız geldi ve I P T V'mizin tiklendiğini görüyorsunuz. Artık cihazınızı kullanmış olduğunuz LAN portlarından, yani atamış olduğumuz LAN portlarından LAN bir portuna taktığımız zaman Tivibu'muzu ve cihazımız çalışıyor arkadaşlar. Cihazı çalıştırırken şuna da dikkat edin. Öncelikle modemi açın. Tivibu'yu kapatın ilk sırası, ilk kurulum sırasında. Öncelikle modemi açın. Modeminiz, e, I P aldı, internete bağlandıktan sonra Tivibu cihazınızı takın LAN bir portuna, yani hangi portu ayarladıysanız. Daha sonrasında Tivibu'yu çalıştırarak bağlantı kurabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bu işlem arkadaşlar D S L N on yedi U modemde de geçerli olarak çalışıyor. Aynı zamanda da tüm Asus modemlerinde de bu işlemi yaparak kurulumu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz hata yapmamız açısından yeniden göstermeye çalışayım arkadaşlar. Yine modem arayüzüne girdikten sonra ekranın sol bölümünden yerel ağ bölümüne basıyoruz. Açılan bölümde I P T V seçeneğini seçiyoruz. I P T V seçenekleri arasında bu bölümde port bölümünde bir port belirlemeniz gerekiyor. Yani I P T V, yani Tivibu'nuzu hangi porttan çalıştıracağınızı seçmeniz gerekiyor. LAN bir, LAN iki, LAN üç, LAN dört portları. Bu portlardan ben LAN bir portunu atama yapmak istiyorum. Hangi porttaysa eğer bunu seçip uygula butonuna basıyorsunuz. İlk uygulama sırasında buradaki tik işaretsiz olacak. Çünkü siz boş ayar yapmanız gerektiği için. Ben ayarları yaptığım için aktif hale geldi. Az önce ilk kurulumda gö-, videoyu başa alırsanız görürsünüz. Buranın tikli olmadığını göreceksiniz. Eğer tikliyse zaten I P T V ayarları yapılandırılmış anlamına geliyor. Ben bunu seçeneğini işaretleyeyim. Yine uygula butonuna basıyorsunuz. Uygula butonuna bastığınızda Bir ekran gelecek. Ekran geldiğinde ayarlarımız I P T V için hazır olmuş olacak, LAN port için. Daha sonra W A N bölümüne geliyoruz. W A N bölümünde gördüğünüz gibi bizim bridge modu ayarladığımız işlemler buraya gelmişti. Ama ilk kurulumda burada boştu. Ne yaptık? Burada da yine aktarım modu bölümünden V D S L, A D S L seçeneklerinden kullanmış olduğunuz tarifeye göre A D S L ya da V D S L seçtik. Ben V D S L kullandığım için V D S L bir P T M'i seçiyorum. Daha sonra servis unit bölümünden bridge biri seçiyorum. Yani bir tane köprü oluşturuyorum burada. Bunu seçiyorum. Sonra etkinleştir butonuna basıyorum. Yine alt bölümden sekiz yüz iki bir Q bölümünden de etkinleştir seçeneğini evet diyorum. V LAN I D'mizi de elli beş olarak işaretliyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra kaydet butonuna bastığınızda artık ayarlarınız tamamlanmış oluyor arkadaşlar. Söylediğim gibi kurulum işlemi yaparken Ethernet üzerinden bağlantı yaparsanız bağlantıda kesinti yaşamazsınız. Ayarlarınızda kesinti yaşamazsınız. Ama kablosuz üzerinden bağlantı yaparsanız kablosuz ağınızı değiştirdiğinizde bağlantınız kesilecektir arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar bölümüne bırakırsanız elimizden geldiğince cevaplamaya çalışabiliriz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmamanızı rica ediyoruz. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi günler dileriz arkadaşlar.